Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte kilitli kapıyı açmak için bulmaca çözeceğiz. Bakalım kapıyı açabilecek miyiz? Like attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Merhabalar. Hadi bakalım. Hi, I'm Lisa. Baba, benim Rabbit'im nereye kayboldu? İnanamıyorum. Rabbit'ini bulmak için dedektif tutmuşlar ve şu an Sherlock. <gasps> Evet, Sherlock'sun sen. Şapkasını takmışsın. Hadi bakalım. Hmm, sen bu kilitli kafese koydun bu tavşanı. Ama anahtarları unuttun. Niye böyle bir şey yaptın acaba? Şimdi arkadaşlar Liza ile birlikte bütün anahtarları bulup tavşanımızı yerinden çıkarmamız lazım. Hadi bakalım, tavşanımız da burada yani. Yuh. Şimdi bu neymiş böyle abi? Buna bir şey bulacağız. Şuralar. Oho, yandık. Şimdi evet, burada büyük bir problemimiz var arkadaşlar. İşler bayağı zorlaşacak. Bu neden böyle? Tamam, böyle olsa, bu da böyle olsa, bu da böyle olsa. Bunu buraya koymam lazım ki bununla birleşsin. Okey, bu böyle, böyle olsun. Tamam. Oho, buldum. Yes. Buradan bana ne verdin? Bir de burayı açmam lazım. Şimdi bu nasıl bir şeymiş ya? Ha, buradan bir şey bulduk. Bunu buraya mı koymam gerekiyor? Buradan da bunu aldık arkadaşlar. Tamam, Mona Lisa bu arkadaş. Hi, bak bak bak, doksan yedi elli dört. Neyin şifresi acaba bu? Şimdi nasıl bir olay olacak bu? Allah Allah. Hepsini aynı renge mi yapacağız? Ben hiçbir şey anlayamadım şu an. Bu bayağı zor bir şey. Neyse, açarız elbet. üç, beş, sekiz. O ne demek? üç, beş, sekiz. Şimdi bu olmayacakmış, bu olacakmış. Abi çok zor ya. <laughs> İnanılmaz zor. Sarı, yeşil, kırmızı, mavi. Sarı, yeşil, kırmızı, mavi. Hmm, sarı. Şimdi bu yeşil, kırmızı, sarı. Sarı, e, sarı, yeşil, e, kırmızı, kırmızı mavi olacak sanırım. Mavi, tamam, bu da yeşil. Yeşilden sonra mavi geliyor. Mavi olacak, kırmızı olacak, sarı olacak. Evet, böyle olması lazım. Böyle değil mi? Ama böyle olması lazım lütfen. Bir tane daha bulduk bundan. Bunlarla ne yapacaksak hiçbir fikrim yok arkadaşlar gerçekten. Çekiç mekiç bir şeyler daha bulduk. Tamam, bunları alamıyorum. Ben şimdi burayı açamadım mı? Bence bu oldu yani. Bunu açmamız lazım. Sarı, yeşil, kırmızı. Ha, kırmızı mavi olacak diyor. Ma burada mavi kırmızı. Ee, nasıl olacak o iş?
Çok zor. Ben nasıl bulacağım pardon da bu işi gerçekten? Evet, saat on altı otuz beş. on altı otuz beş. on altı otuz beş. Sıfır alaka. Tamam. Burada ne var? Bunu buraya koydu diyor. Allah Allah. Buradan çöpleri... Aha vallahi anahtarı buldum. Al çabuk bu anahtarı. Kız! Gel buraya. Neydi şifre? Şu anahtarı açalım. Tamam mı? Okey. Bir tanesini bulabildik şükür. Şimdi bir şifreye bakacağım. Evet. Burayla ne alakası var bu işin? Bunu burayla kırabilir miyim? Bence kırabilirim ama yok yani. Kırdırtmıyor. Tamam. Aha, aha vallahi buldum. Mor anahtarı da buldum arkadaşlar. Şöyle mor anahtarı da bulduk. Tamam. Ee, bu ne alaka ya? Bunu buraya mı koyacağım? Bilmiyorum ki. Çok saçma. doksan yedi elli dört. doksan yedi elli dört. Şunun şifresi doksan yedi elli dört olabilir. doksan yedi elli dört. Vallahi açıldı. Vallahi açıldı vallahi. Şimdi bu nedir mesela? Hmm. Bu ne yani? Hiç bilemedim. Aa, saat kaç demişti? Bir dakika, saat kaç demişti? Hemen hemen hemen. Saate bakıyoruz. on altı otuz beş. Saat de on altı otuz beş olacak arkadaşlar. Şuradan ayarlayalım. on altı. Şunu gel bakayım. Gel gel gel. on altı. Buraya gel lütfen. otuz beş. Yes, bunu da açtık. Bir taneden daha kurtulduk. Bunu ne bilmiyorum gerçekten. Evet, bu. Bunu gerçekten hiç çözemedim bu arada ya. Neyse. Sarı, yeşil, kırmızı, mavi. Bu da çok zor. Sana versem bana bir yardımın dokunur mu ablacığım acaba? Dokunur mu? Bu niye kilitli? Balyozla kırsak. Kessem şununla. Allah Allah. Burada biraz daha çöp var mı? Yok. Bunların üzerinde bir şeyler olabilir mi? Bence şunun üzerinde bir şeyler var gibi ama. Arkadaşlar nasıl açacağız burayı? Hmm, sanırım bak şurada. Bunları full kırmızı yapmam lazım. Tamam. Şöyle alıyorum. Bu da yeşil olacak. Okey. Şimdi çözdüm bu işi. Arkadaşlar. Yes, yes, yes. Şu kırmızıyı almam lazım.
Hmm. Buna da şu yeşilleri vermem lazım. Tamam oldu. E bu beyazlar. Beyazlar da ortada olacak. Olmuş olması lazım şu an. Evet. Evet işte bu. Tamam, bununla tornavidayı aldık. Buraları açacağız. İşte bu. Şükür. Ay bu neymiş ya yine. Şimdi şunu şuna. Şunu şuna. Bunu buna. Bunu da buna. İşte bu. Açıldı. Kırmızı anahtarı da buldum arkadaşlar. Yes. Bunu yeşil yapsam, şunu mavi yapsam, bunu kırmızı yapsam, bunu sarı yapsam. Bu da kırmızı olsa yine istenilen gibi. Bu sarı olsa, bu mavi, bu yeşil, bu da kırmızı. Yeah! Açıldı mı? Vallahi açıldı. İnanamıyorum. Gidiyorum hemen yeşil anahtarı da açtım arkadaşlar. Ne kadar kaldı? Sarı, turuncu, mavi, bir de şu şunlardan. Bunu hiç bilmiyorum. Ama sanki şunun içinde bir şeyler var gibi ya. Bunu bıçakla kes. Oha, inanamıyorum, evet. Ne bu, yumurta mı abi? Aa, koş koş koş. Koş. Maviyi de açalım hemen. Şunlar acaba şuna mı konuluyor? Aa, harbiden. Mavi de, pembe de buraya, yeşil de buraya. İnanamıyorum, bunu da açtık. Sarı, turuncu ve şu kaldı. Hadi ha gayret, ha gayret. Şunla şunu. Aha, işte bu. Ay işte bu. Turuncuyu da buldum. Yes. Üç tane şundanım kaldı. Abla sana ne versem acaba? Bu nasıl bir şey acaba ya? Aha. Ne diyorsun? Oldu mu? Olmadı mı? Yes! Açtık. Sadece sarı anahtar kaldı. Bunu da nasıl yapacağız şimdi? Aa, ne diyorsun? Ay buldum, vallahi buldum arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, Liza'nın tavşanını. Hi, bir de bu var. Evet. Bu tuhaf bir şey oldu şimdi. Ya bu nasıl bir kilitmiş ya? Gerçekten nasıl çözülecek bu? Ha, şurada bir notumuz vardı, hatırlıyor musunuz? üç beş sekiz diye. üç kere ileri, beş kere geri, sekiz kere ileri mi yapacağım? Hadi bakalım. bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Vallahi açıl, inanamıyorum, işte bu, işte bu, bulunduk. Buldum kız tavşanını. Mutlu musun artık? Çok iyiydi. Ama gerçekten biliyorsunuz ki bu oyun bayağı zor. Ama en sonunda tavşanı Lisa'ya kavuşturabildik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Serinin devamı gelsin diyorsanız bakın vampirli bölüm de var. Oynayalım diyorsanız eğer like'a basmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.